Yapımına başladığımız Şerefiye Çampınar yolunun bu bölümünde işgaller var. Biz bu işgalleri ölçümlerde tespit ettik. Burada İstanbullu vatandaşların, yabancıların yaptıkları şehirli kurnazlığını göstermek amacıyla bu videoyu düzenledik. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bu önümüzdeki iki sıra zeytin bizim köyümüzdeki bir vatandaşımıza aitti. Arkadaşlar ne yapmış? Tapu dövüştürmüşler. Bizim vatandaşımız olan sınıra çit çekmişler değil mi? Evet, çekmişler. Evet, görüyorsunuz bu iki sıra zeytin de bizim vatandaşımızın kullandığı, yıllardır kullandığı yerde. Ne yapmışlar? Çiti çekmişler ve zeytinleri almışlar. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar. Bir de bu tarlanın bir de yol kısmı var. Aynı işlemi bak bakın yol kısmından ne yapmışlar aynı işlemi. Bir gidelim yol kısmına da orayı görelim. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi yolda hiçbir çit yok. Çünkü neden arkadaşlar? Şunu söyle belirteyim. Çünkü yolda şu anda kazıkları da görüyorsunuz, bayağı bir içeride. Burada yola çiti çekmiyorlar. Çünkü bile bile. Burada bir şehirli kurnazlığı var arkadaşlar. Çünkü benim vatandaşım olan arasındaki çiti çekiyor arkadaş. Burayı çekmiyor. Hani burada bir şehirli kurnazlığı var. Görüyorsunuz diğer kazık zeytinlerin arasında, arkasında. Yani burada yolu işgal etmiş kendisi, hiç umurunda değil. Yeter ki kendi toprağından, kendi bahçesinin alanından gitmesin. Burada bana istenen iş bu yolun olmaması. Bu yola karşı buradaki arkadaşlar işgallerini kaldırmayarak buradaki muhtarlarımızı, gerek beni gerek Eşrefiye muhtarımızı meşgul ediyorlar. Yani bu gereksiz bir meşguliyet. Biz bu engelleri de aşacağız Allah'ın izniyle. Ama yaptıkları iş bu. Hep şehirli kurnazlığı. Az önce gördünüz. Benim vatandaşımın yerine girip burası benim tapulu yerim deyip çiti çekiyorlar. Ha, kendi aleyhinde bir şey olduğu zaman çekmiyorlar. Arkadaşlar bu bir şehirli kurnazlığıdır.
Buna asla müsaade etmeyeceğiz. Burada yol neyse o yapılacak arkadaş. Buna kimse kimse engel olamaz. Bizim kazıklarımız çakıldı buraya. Biz bu yolu Allah'ın izniyle yapacağız. Derdimiz burada hiç kimsenin ağacına dokunmak değil. Ama yoldaki ağacı da herkes kendi sınırlı içerisinde çeksin. Çitini, kapısı çeksin. Biz burada güzel bir iş yapalım. Bunun peşindeyiz. Ama buradaki bazı arkadaşlar kendimden gitmesin de yol ne olsun, dar da olsa olur. Umurunda değil. Ama burayı yıllar sonra vatandaşlarımız kullanacak. Belki yüz yıl, iki yüz, üç yüz yıl kullanacak. Biz bu yolu güzel bir şekilde yapıp düzenlersek eğer, torunlarımız, belki torunların torunları bizleri rahmetle anacak. Ama kötü bir şekilde yaparsak, yok onun ağacını dokunmayalım, yok bunun e, şeyin e, sınırları daralmasın, yok onun toprağından gitmesin diye şey yaparsak, biz burada hiç yetmeyiz. Kul hakkı yemiş oluruz. Devletin hakkını bazı gaspçılara yedirmiş oluruz. Bu yüzden benim sınırım neyse, devletin yolu sınırı neyse biz burada bunu yapmaya çalışıyoruz. Bazıları çitlerini çekmemeye, bazıları da ağaçlarını yoldan kaldırmamaya ekseriyetle devam ediyor. Biz buna karşıyız. Biz ağaç sevmeyen, ağaç katliamcısı değiliz. Birileri burada bunu yapmaya çalışıyor. Kaldırmıyor kendisi, taşımıyor ve belediyenin ve bizim müdahale etmemizi bekliyorlar. Biz müdahale edince fotoğrafları çekip gazetelere manşet atacaklar. Diyecekler ki işte belediye kıyım yapıyor. Belediye ağaç kesiyor. İşte şahsım, muhtarlığım adına biz katliamcı olacağız. Bu videoyu şunun için çektim. Burada Çampınarlı ya da Şerefiyeli vatandaşlarımızın hiçbir e, işgali yok. Varsalar da bir aloyla kaldırdılar. Ama buradan yer alan yabancılar kendi aleyhlerinde olduğu şekil olduğu şekilde davranıyorlar. Lehine olduğu zaman sıkıntı yok. Ama aleyhinde olduğu zaman cayırtıyı koparıyorlar. Durum bundan ibaret.